Arkadaşlar merhabalar. Bugün Mustafa Yağcı A Y T kitabından Kadir Hillal'in sorusuna bakacağız. Sonra bir de üç D A Y T simülasyondan bir analitik yorumlayacağız. Sorudan bağımsız önce size bir şey açıklamak istiyorum. Bazen limitle fonksiyon karıştırılıyor. Bakın limit yaklaşmak demektir. Fonksiyonun değerini bulmak demek değildir. Örnek şöyle bir fonksiyonda üç, dört. Ben size f üç nedir dersem dörde eşit değil dersiniz. Ama limit x üçe yaklaşırken fx nedir dersem dört dersiniz değil mi? Ama limitle fonksiyonun birbiriyle alakası yoktur. Sadece o noktada fonksiyon böyle içi dolu sürekli olursa hem f üç hem de limit x üçe giderken fx birbirine eşit olur arkadaşlar. Dolayısıyla bunu söylemiş olayım. Bunu nereye bağlayacağım? Bundan dolayı üç noktasında ekstremum yoktur arkadaşlar. Bazen şöyle söylemler oluyor çünkü. Hocam öyle diyorsunuz ama sonuçta dörde çok yakın bir değer var. Bunun ekstremumu üç nokta dokuz yüz doksan dokuz olamaz mı ekstremum değeri? Bu yüzden sonuçta bir zirveye yaklaşmamış mıdır? Hayır. Burada zirveye yaklaşması oraya gitmesi anlamına gelmiyor. Yaklaşmak gitmek demek değildir. Hani böyle olayı hemen e, felsefik cümlelere göndermeyelim. Gerçekten bir yere varmak yaklaşmayla aynı anlama sahip değil, değil mi? O yüzden arkadaşlar ekstremum olması için o noktada tanımlı ve gerçekten oraya ulaşılması lazım. Limitte ise öyle bir zorunluluğumuz yok. Bu kavram karmaşasını böylelikle söylemiş, açıklamış olayım. Şimdi bu sorumuzu bir önce okuyun, güzelce bir yapmaya çalışın bakalım. Limit x sıfıra sağdan yaklaşırken, limit x sıfıra soldan yaklaşırken diye verilmiş. Birisi A, birisi B. A ve B zıt işaretli birer reel sayı. Buna göre hangileri doğrudur demiş. Bakalım ne dediniz cevabı arkadaşlar? M N eleman Z kare ne demek? M de tam sayı, N de tam sayı demek arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Şimdi limit x sıfıra sağdan yaklaşırken f x üzeri m eksi x üzeri n a ise m küçüktür n'dir. Burada lütfen şu yaklaşımımı da hatırlayın. Ben genelde uzun uzun böyle yazmak yerine şunu derim. F sıfır artı. Uzun uzun böyle yazana kadar f sıfır artı diye adlandıralım bunu, tamam mı? Sıfıra sağdan yaklaşırken ki limit değerimiz manasında. O zaman arkadaşlar cevabın A çıkması için içerisinin ne olması lazım? sıfır artı değil mi? Bazen de daha iyi anlamak için buralara uyduruk sayılar veririz. Tabii ki normalde bundan bile küçük bir sayı arkadaşlar sıfır artı demek. Yani aklımıza hayalimize gelmeyecek kadar böyle ufak bir sayı. Ama biz şimdi abartmayalım. Şöyle hani bunun gibi düşünelim, tamam mı? X'i, sıfır artıyı. Yani yaklaşık böyle bir şey gibi olsun. O zaman sıfır nokta birin m'ninci kuvveti sıfır nokta birin n'ninci kuvvetinden ne olmalı?
büyük olmalı ki böylece bunların farkı ne gelsin arkadaşlar? sıfır artı gelsin. Peki bir basit kesrin üstü nasıl bir yorum veriyordu bize? Bir basit kesrin üstü büyüdükçe sayı küçülüyordu. O zaman arkadaşlar buradan çıkaracağımız sonuç M N'den küçük olmalı ki böylece sıfır nokta bir üzeri M sıfır nokta bir üzeri N'den daha büyük olsun. Örnek tamamen uydurarak söylüyorum. sıfır nokta bir üzeri dört, öbürü de sıfır nokta bir üzeri beş olsun. Tabii ki bu sayı bu sayıdan daha büyüktür arkadaşlar. Dolayısıyla farkları pozitif gelir. Yine şöyle düşünün. Bakın sıfır nokta birin eksi dördüncü kuvvetini düşünün. Ne olur? Bu, e, bir bölü onun eksi dördüncü kuvveti olacağı için işte on üzeri dört yapar. sıfır nokta birin de eksi üçüncü kuvveti ters çevirince on üzeri üç olur. Bak negatif de olsa pozitif de olsa üstü büyüdükçe sayının küçüldüğüne lütfen dikkat edin. Dolayısıyla o zaman bu birinci öncülümüz doğru olmuş oldu. Limitin a çıkması için içi sıfır artı olması gerekiyordu. Gelelim ikinci öncüle. Limit x sıfıra giderken f mutlak x eşittir a'dır. Burada da neyi hatırlamalıyız? F mutlak x dediğimiz ifade neydi? Bir fonksiyonda şöyle keskin bir geçiş yapayım. Ne verirseniz verin, e, içi sıfır veya sıfırdan daha büyük olacak içi. O zaman buradaki değerler anlamsız olacak diyorduk. Bu kısmı sil, sağ kısmı böyle sola katla. Böylece fonksiyon içeriği sıfır yapan değer olan x eşittir sıfır yani y eksenine göre simetrik olur diyorduk. Böyle bir grafik geliyordu. Dolayısıyla şöyle uyduruk bir şey yapalım. Bir fonksiyon çizelim. Sıfıra sağdan yaklaşırken böyle limitimiz bir a değeri olsun. Sıfıra böyle soldan yaklaşırken limit değerimiz b olsun. A pozitif, b de negatif diyelim. O zaman ne olacak arkadaşlar? F mutlak x olunca sol tarafı sileceğiz. Sağ tarafın böyle simetriğini alacağız. Böylece gerçekten a değeri gelecek. Peki a aşağıda olsa ne olur? A böyle olsun. B bu sefer böyle olsun arkadaşlar. Yine bir şey fark etmeyecek. Sonuçta burası B, burası A olduğunda yine biz burayı sileceğiz. Sağ tarafı sola katladığımız zaman yine gerçekten limit değerimiz A oldu gördüğünüz gibi. Gelelim üçüncü öncüle. Bu arada bunun cevapları, evet cevapları bu kısmı yanlıştı arkadaşlar. E, kitabı elinde olanlar gör, görecektir zaten. Şimdi orada ikinci kısımda bir hata yapılmış. Ben böylece yeri gelmişken onu da düzeltmiş oluyorum. İkinci öncüle yanlış diyordu orada. Gelelim a artı b eşittir sıfır durumunda limit x sıfıra giderken fx'in mutlak değeri vardır. Şurayı müsaadenizle sileceğim. Gerçekten vardır. Bakın şimdi. Bu fonksiyonu şöyle uyduruk bir şey yaptık ya bu şekilde. Eğer bunlar birbirine eşitse A ve B hangisi hangisi olduğu önemli değil. Yani B pozitif olsun, A negatif olsun fark etmez. Buraya yine böyle e, şey diyelim.
Bu sefer buraya A diyelim. E, buraya B diyelim. Sorun değil. Eğer A ve B zıt işaretli ise A artı B sıfır olacaktır. Dolayısıyla bunların orijine olan uzaklıkları eşit olacaktır. Doğal olarak f mutlak x ne demekti? Grafiğin altında kalan kısmı yukarıya katla değil mi? X eksenine göre. Siz bu kısmı katlarsanız artık direkt cuk diye buraya oturur. Ya da bu kısmı aldığınız zaman buraya oturur. Gördüğünüz gibi eğer A ve B zıt işaretli olursa fonksiyonun mutlak değerinin grafiği hem birincisi hem de ikincisi gibi olabiliyor. Dolayısıyla fonksiyon arkadaşlar bu şekilde soldan ve sağdan limitli olduğu için evet gerçekten limitli oluyor. Dolayısıyla bunu uğraşırken demin cevabını bir, iki, üç bulmalıydınız arkadaşlar. Özellikle ikinci öncülde çok böyle hatalar yapılmış. Ben onu da düzeltmek adına böyle bir size göstereyim dedim arkadaşlar.